Evet, aslında olayın böyle tamamına baktığımız zaman hocam şununla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Yani hikaye bize nasıl anlatılıyor ya da nasıl geliyor birçok tartışılır. Biz burada Nevzat Bahtiyar'ın profilini çizerken ya katil odur demiyoruz. Katilin hangisi olduğunu hala re-, resmi olarak bilmiyoruz. Yani ve o mahkeme buna karar verecek. Ama Nevzat Bahtiyar soğukkanlı bir adamdı ya da bize çizilen o mazlum, işte her şeyden korkan, e, Güranlardan çok korkan bir adam profilinin yanlış olduğunu söylüyoruz. Yani bu profili yanlış olması katilin odur anlamına da gelmiyor. Onun altını bir kere bir kez daha kalın çizelim. E, ama şunu da söyleyelim. E, ben, e, benim şahsi kanaatim, özellikle son iki üç haftadır bu kanaatim de netleşti. Benim şahsi kanaatim e, katil değil ama cinayet işlendiğinde o cinayet e, mahallindeydi. Yani öyle çok sonradan aradılar gel falan filan değil hikaye. Cinayet mahallinde Nevzat Bahtiyar da vardı. Ee, ve bunu da evet doğru söylediği şey var, oğlu için yaptı. Hatta ben geçenki yayında da özellikle söyledim. Gazal Bahtiyar'ın bir kez daha dinlenmesi gerekiyor. Çünkü Gazal Bahtiyar da bir şeyler biliyor. Ee, bir şeyler bildiğini şuradan çıkarıyoruz. Bunlara gel evinizin tapusunu veririz, Nevzat üstüne alsın ee, bütün suçu dendiğinde Gazal Bahtiyar kendi çocuklarını öldürdüler, niye biz cezasını çekelim ki diye bu kadar net bir tavır sergiliyor. O zaman Gazal Bahtiyar'ın bir kez daha bence hakimler tarafından en azından mahkemede dinlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Belki dinlenecektir de. Şimdi şunu da unutmayalım. Dört kişi hakkında ağırlaştırılmış müebbet isteniyor. İşte iddianame hazırlandı. Şu an mütalaa verildi. yirmi altı Aralık'ta duruşma başlayacak. Karar duruşması. E, fakat geriye kalan bir on, on iki kişi daha var. Bunlar da bunlar için iddianame henüz hazırlanmadı. Hazırlanma aşamasında. Onlar daha sonra yargılanacaklar ve muhtemelen de mahkemeden sonra, e, tabii bu bir iddiadır, altını çize çize söyleyeyim iddia olduğunu, yeni tutuklamalar da olacak ve bu yeni yargılama, yargılamalar da başlayacak. Yani kimse biz dışarıdayız, oh rahatız falan demesin. E, yargı hepsinden hesap soracaktır ve yargıçlar en sağlıklı ve en doğru kararı verecektir. Bunu da belirtelim. Şimdi